Herkese selam. Yine e, değişik konuları anlatacağım bir video olacak. Biraz borsadan bahsedeceğiz. Altın, işte elimde yüz bin lira olsa nasıl ben bir sepet yaparım? Buraya bazı notlarımı aldım. Hepsini tek tek sizlere anlatacağım. E, borsa şu anda biraz kötü vaziyette. Ne yukarı çıkıyor ne aşağı iniyor. E, fakat ülke ekonomisine baktığımız zaman adım adım faiz indirimine doğru gidiyoruz. Muhtemelen Mart ayında da iki yüz elli puanlık bir faiz indirimi olacak. Ben yüzde seksen ihtimal Mart ayında iki yüz elli puanlık bir faiz indirimi olacağını düşünüyorum. Ama asıl önemli olan Nisan ayında ne olacağı. Şu an borsadaki duruma bakacak olursak borsanın yükselmesinin önünde iki temel engel var. Birincisi para piyasası fonlarının hala güzel fırsatlar sunması. Para piyasası fonuna para yatırıp bir sene beklerseniz vergileri çıkınca elinize şöyle bir temiz yüzde kırk beş gibi falan bir getiri geliyor. Bu birinci engel. İkinci engel, şirketlerin bilançoları çok iyi gelmiyor. Şu anda piyasada iyi gelen bir bilanço yok. Yani ben şöyle bir baktım, gerçekten iyi gelen bilanço göremedim. E, Türkiye'nin beklediği not artırımı pas geçti. Yabancı da gelmiyor. Gerçi iki bin yirmi üç yılında hiç yabancı yokken sadece yerli yatırımcı ile borsayı bayağı bir yukarı taşımıştık ama o zaman bu faiz seçeneği yoktu. Şimdi faiz seçeneği var. Yine de tüm bu olumsuz durumlara rağmen borsa düşmüyor fark ettiyseniz. Öyle böyle kolay kolay şu dokuz bin beş yüz bandının altına düşmüyor. Gerçi yukarı da çıkmıyor ama e, alta da pek düşmüyor. Bu da bana şunu gösteriyor. Piyasa hala güven taşıyor. Piyasa hala hisse senetlerine güven taşıyor. E, hisselerin e, hedef fiyatları yüksek. E, şöyle bir geçen hedef fiyatlarına baktım. Bu şeylerin, kurumların e, şeyleri yayınlanıyor ya, hedef fiyatları. Onlara baktım, hala yüksek. Ve öyle tahmin ediyorum ki biz şu borsa on bin iki yüz elli puanın üzerinde biraz şöyle kalsa oradan fırlayacak on bir bin puana. Zıplayacak bence. Ee, ama e, borsa şu anda ucuz olmasına rağmen talep yok. Bunu biraz şuna benzetiyorum. Şimdi mal var ucuz, tamam mı? E, ama alıp o malı ne yapacaksın? Hani bir süpermarkete gittin, indirim reyonuna girdin. Bir sürü üründe indirim var. Birçok üründe indirim var. İşte e, ne bileyim <laughs> e, şey barbekü sosu bilmem kaça inmiş. İşte bilmem ne ayakkabı kaça inmiş ama senin ilgilenmiyorsun. Biraz bu buna benziyor. Fakat öyle tahmin ediyorum ki yine Nisan ayının ikinci haftasını da geçirmemizle birlikte borsanın tekrardan yükseliş trendine başlayacağını düşünüyorum. Ben planlarımı ona göre yapıyorum.
E, sonsuza kadar ne yükseliş devam eder ne de düşüş devam eder. Bir yerde mutlaka e, kesintiler, takıntılar ol- olacaktır. İşte burada e, sabırlı yatırımcı ve sabırsız yatırımcının gerçek farkı ortaya çıkıyor. Eğer borsaya değil şirketlere yatırım yapan biriyseniz bu kötü günler gelecekte yaşayacağın iyi günlerin bir hazırlığıdır. Ben burada hiç kimseye zarar kes önermiyorum. Önermem de. Kendim de yapmadım çünkü böyle bir şey. Zarar kes yapmayınız. Mümkün mertebe gidebildiği kadar gitsin. İhtiyacınız olmayan parayla yatırım yapmayı zaten ben söylüyorum. Kredi çekip yatırım yapanlar ayrı. Onlara bir diyeceğim yok. Ama ihtiyacı olmayıp ihtiyacı olmayan parayla yatırım yapanlar şu an herhangi bir endişe taşımıyorlar. Ee, Yıldırım aynı <laughs> aynı yere iki kez düşmez. Biz de e, aynı delikten iki kere sokulmayacağız. Çok olumsuz bir haber olmadığı sürece e, aslında özellikle temettü yatırımcısı için şu anda çok güzel fırsatlar var. Bunları ben sizler için söylüyorum. Çünkü ben zaten kendimi kurtarmışım. Şu anda ben çocukların hesaplarıyla biraz ilgileniyorum. Çocuklar için temettü yatırımı yapıyorum. Başka yatırımlar yapıyorum. Biraz onlara odaklanmış vaziyetteyim. İşte önce bu harçlıkları temettüyle karşılansın istiyorum. Sonra bu telefon faturaları temettüyle ödensin. Böyle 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 yavaş yavaş <laughs> onları da inşallah büyüteceğiz, yetiştireceğiz. Ee, tabii ki gelirin, temettü gelirinin düştüğü zamanlar olacak. Hissenin değerinin düştüğü zamanlar olacak. Şikayet etmemek gerekiyor. Şikayet etmenin kimseye bir faydası yok. Anlattım bunu, şikayet olayını anlattım. Hemen eyleme geçmen lazım. Eğer sen borsada oyuncuysan borsa çok güzel oynar seninle. Borsayı yenemezsin. Oyunla yenemezsin. Ama yatırımcıysan yatırımcı olarak borsayı yenebilirsin. E, portföyümüzde farklı sektörlerden farklı şirketleri tutmaya devam edeceğiz. Temettü yatırımcısı tek bir hisseye yatırım yapmaz. Ve şunu unutmayın, hiçbir şey hemen hızlı bir şekilde gerçekleşmez. Yani çok hırslı bir şekilde borsaya girerseniz kaybeden taraf siz olursunuz. Hırs felakettir. Özellikle bu coğrafyanın insanları için. Bakın sadece borsa için demiyorum. Hayatın her alanında hırslı davranmak uzun vadede size kaybettirir. Ülkemizde çok fazla kalp krizi vakaları yaşanıyor. Avrupa ve Amerika ile kıyasladığımızda e, kalp krizi yaşanan ve kalp krizinden ölümlerin en fazla meydana geldiği ülkelerden birisiyiz. Bunun psikolojik sebebi, bakın, tıbbi nedenleri vardır. O ayrı konu. Çünkü her hastalığın tabii bir maddi sebebi vardır. Bir de psikolojik sebebi vardır. Manevi sebebi vardır. Kalp hastalıklarının sebebi de, bunu bir sembol bilimci olarak söylüyorum, İnsanın içinde saklı o hırs. Bizim toplum çok hırslı.
Şöyle ters hırs, hırsla yapıyor. Nasıl anlatayım? Yani adam işte temettü yatırımı yapıyor. Adam ya zaten yıllık bir milyon lira temettü alıyor adam. Hala daha fazlasının derdinde. Ya da işte adamın on beş tane dairesi var. Ya acaba on altıncıyı nasıl alırım? Ya arkadaş artık bir yerde mola ver ya. Sen zaten finansal özgürlüğünü kazandıysan niye hala bu kadar hırsla neyin kavgasını yapıyorsun? Neyin mücadelesindesin? Bu da yanlış. Yani senin için yaşamanın bence bir anlamı yok. Bu nedir böyle yani? seksen yaşına kadar devam et o zaman. Bana mantıklı gelmiyor yani. Yatırım olayına giriyorsanız elbette uzun vade, ama uzun vade derken de hani bir yerde artık kazandıysan, bu olay bittiyse tamam bitir yani. Daha keyfine bak, hayatını yaşa. <laughs> Ama yatırım olayında kaybetmek var. Kaybetmeyi göze alacaksınız. Yani ben istiyorum ki yatırım yapayım. Böyle şey grafik var ya, böyle gitsin. Hep yukarı gitsin. Hep yukarı. Ha bu mümkün. Ha, para piyasası fonlarında mümkün. Hep yukarı gider. Hep sürekli ekran sürekli yeşil kalır ama cebiniz kırmızı olur. Uzun vadede elinde avucunda ne varsa bitirirsin. Şimdi gelelim şeye. Ben cebimde yüz bin lira param olsa nasıl bir sepet yapardım? Ben kendimce yatırım tavsiyesi değil. Şöyle bir dağılım yapardım. Özellikle bu Şubat ve Mart ayında. yüzde on Bitcoin, yüzde yirmi altın, yüzde yirmi gümüş, yüzde otuz hisse senedi, yüzde on yabancı fonlar veya yabancı hisse senetleri. Kalanı da para piyasası fonu olabilir. İşte katılıma uygun olanları da var onların. Onlar olabilir. Böyle bir sepet yapardım diye düşünüyorum şu ara. Ee, dün bir de şeyden bahsetmiştim. Dünkü videomun başlığına enerji şirketleri şarj oluyor demiştim. Şimdi yapay zekanın ne ile çalıştığını biliyoruz. Yapay zeka için enerjiye ihtiyaç var. Hatta bu kripto paralar için de deli gibi enerjiye ihtiyacımız var değil mi? Bakın Amerika'nın işte Grönland'ı alma isteği, yok Panama'yı ben basacağım diyor, ele geçireceğim diyor. Bunların hepsi üretimi tekrardan Amerika'ya çekmek. Dolayısıyla Amerika'nın da çok yüksek montanlı enerjiye ihtiyacı var. O yüzden ben bu şeyde yaşanan zirvelerden sonra, teknoloji hisselerinde yaşadığımız zirvelerden sonra enerji fonlarına da dikkat çekiyorum. Enerji hisselerine de o tarafa doğru bir kayış olabilir. Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon beklentisi yüzde yirmi dört olarak düzenlenmiş. Ben önceki yıllara baktım. Önceki yıllarda tabii Merkez Bankası hiçbir zaman tutturamamış. Ama bu bir genel politikadır. Her zaman düşük söylenir. İşte yüzde otuz dediyse kırk olmuş. kırk dediyse elli olmuş. Bunun gibi. Demek ki onlar yüzde yirmi dört diyorsa biz iki bin yirmi beş yılının sonunda bizim enflasyon, yıllık enflasyon herhalde yüzde otuz falan olacak. Ee, <laughs> öyle görünüyor. Ee, hal böyle olunca da Merkez Bankası'nın politika faizi de bu rakamlara yakın olacaktır. Yani hani faiz nerede stop yapar diye soruyorsunuz ya. Bu aslında önemli bir gösterge bizim için. Bunlar bize yol gösteren işaretler tabii ki e, değişebilir. O yolda gittiğiniz sürece yola engeller çıkabilir. İşte bazı yerlerde radar olur, hızını kesersin. Bazısında hız limiti olmaz falan. Ee, tabii böyle belirsizliğin olduğu ortamlarda kıymetli madenlerin değer kazanması çok e, normal. Ama hiçbir varlık da e, sonsuza kadar yükselmez. Kıymetli madenler de bir yerde düşüşe geçecektir. Ama zamanını kestirmek çok zor. Merkez bankalarına baktım ne kadar altın alımı yapmışlar diye. Yine Türkiye bayağı altın alımı yapmış. Hindistan'da, Çin'de bayağı altın alımı var. Ee, bakalım bunlar nereye kadar devam edecek? Bunları kestirmek zor. O yüzden en güzeli düzenli alım yapmak. E, anlatacaklarım bu kadardı. Burada anlattıklarım tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.